Seyirciler, Meksika'daki piknik yapan ailenin masasına dadanan ayı yiyecekleri yerken masada bulunan kadın ve çocuk dona kaldı.
Nuevo Leon kentinde yer alan Chipinque Ekolojik Parkı'nda piknik yapan ailenin masasında ayı dadandı. Ayı yiyeceklerden yerken masada bulunan kadın ve çocuk dona kaldı. Hareketsiz şekilde ayının gitmesini beklediği anlar anbean kayıt altına alındı. Görüntülerde kadının çocuğa sarılarak eliyle gözlerini kapattığı, ayının ise masadaki yiyeceklere odaklandığı görüldü. Ayının yiyecekleri yedikten sonra hiç kimseye zarar vermeden olay yerinden uzaklaşarak yaşam alanına döndüğü ifade edildi. Yetkililer piknikçilerin olay sırasında hareketsizce bekleyerek en doğrusunu yaptıklarını belirtti. Bu sayede ayıların insanları bir tehdit olarak görmediklerini açıkladı.